Ben şeyi bitireli kaç ay oldu?
Evet Mineciğim, neler yapıyorsun?
Resim çizdim. Oradakilerin aynısını.
Aynısını mı çizdin? Bir gösterebilir misin nasıl olmuş?
Benimki biraz ama benzemedi ama.
Şimdi sana da bakacağım Anılcan. Bakıyorum. Gayet güzel olmuş Mineciğim. Çok teşekkürler.
Bu en birinci arı, ay, en birinci uğur böceği, ikinci arı, üçüncü de kurbağa.
Oo, süper olmuş. Sen neler yaptın? Göster bakalım Anılcan.
Bu benim <laughs> garip arım, bu benim garip kurbağam. Bu benim kırk ayağım.
Evet. Peki bir şey soracağım. Mutlu musunuz resim yapmaktan?
Ben çok seviyorum.
Çok mutluyum.
Ben resim yapmayı da beceriyorsun gibi geliyor Mine.
Çok komik oluyor.
Güzel işler yapıyorsun.
Evet, benim
Eskiden güzel resimler yapıyordum.
Tebrik ederiz.
Kendime kitap yarattım.
Vallahi senin bu yaptığın kurbağa, arı, başka?
Kırbağa, arı, kırk ayağı,
Kırk ayak, o süpermiş.
renkli kurbağa.
Kırk ayak.